Çocuklar, ikinci sınıflar için çarpma işlemi problemlerimize devam ediyoruz. Bu sayfaya ödev vermişsem lütfen benimle birlikte kontrol edin yaparken. Hemen birinci soruya bakıyoruz. Annem paketi dört T L olan fasulyelerden üç paket aldı. Durdum burada. üç paket fasulye varmış çocuklar ve bunların paketi dört T L'ymiş. Bu da dört T L, bu da dört T L, bu da dört T L. Annemin satıcıya kaç T L ödemesi gerekir? E çok basit arkadaşlar, bakın. Kaç tane dört var burada? üç tane dört var. üç tane dört ne demektir? üç çarpı dört demektir. Bu da on iki yapar. Bitti bile. Gelelim ikinci sorumuza. Günde beş litre su tüketen bir aile. Yani bir günde beş litre su tüketiyor, tamam mı? Mesela şöyle bir şişeyle tükettiğini düşünün. Bu beş litre. dört günde ne kadar olur diyor. Bundan dört tane olsa bu birinci gün. İkinci günde beş litre tüketiyor. Üçüncü günde aynı şekilde beş litre tüketiyor. Yine dördüncü günde beş litre tükettiğini düşünelim bunların. E burada kaç tane beş oldu çocuklar? dört tane beş var. Yani dört çarpı beşten yirmi litre su tüketir bu ailemiz. Devam edelim. Selma'nın altı lirası vardır. Ablası diye devam ettiği için arkadaşlar ne yapıyoruz? Buraya Selma, burası abla yazıyoruz ayrı ayrı. Ablasının parası Selma'nın parasının üç katı olduğuna göre ne yapacağım? Hemen altının üç katını bulacağım. altı kere üç on sekiz. İkisinin toplam kaç lirası vardır? altı ile on sekizi toplayacağım. on sekiz ile altıyı toplarsam yirmi dört yapar. Bu kadarcık. Evet, gelelim dördüncü sorumuza. Soner Bey'in kullandığı araba her gün iki litre yakıt tüketmektedir. Bir tane arabası var. Diyelim ki o araba, bu araba. Bu araba her gün iki litre yaktığını düşünelim. Yakıt tüketiyor. iki litre yakıt yakıyor. Tamam, burayı anladık. Arabanın bir haftalık tükettiği yakıt miktarı kaç liradır? Bir hafta kaç gün çocuklar? yedi gün. O zaman bu bir, bir günde ne kadar tüketiyordu? iki litre. İkinci gün iki litre. Üçüncü gün iki litre. Üç, dördüncü gün iki litre. Beşinci gün yine iki litre. Altıncı gün iki litre ve son olarak yedinci gün iki litre benzin tüketecek. E bir haftada yedi gün olduğuna göre bakın burada yedi tane iki var. yedi kere ikiden on dört litre tüketmiştir diyeceğiz. Yakıt yakmıştır. Evet, beşinci sorumuza bakalım. Diyor ki her birinde sekiz kalem bulunan dört kutu. Tamam, dört tane kutu.
Ve her birinde sekiz kalem var. Bunda sekiz, bunda sekiz, bunda sekiz, burada da sekiz. dört kutu kalemden altı tanesi kırıldı. Önce bir bu dört kutuyu bir hesaplayalım, sonra kırarız. <laughs> Önce bir hesaplayalım. Burada toplamda dört tane sekiz var. Bu da dört çarpı sekiz yapar, yani otuz iki. Şimdi otuz iki kalemin altı tanesini kıracağız. Kırılırsa ne olacak? Kalemlerimiz azalacak. ikiden altı çıkmaz. on ikiden altı çıktı. altı kaldı. Burada kalmıştı iki. Yani geriye yirmi altı kalem kalmıştır diyeceğiz. Sağlam olarak. Gelelim altıncı sorumuza. Evet, diyor ki Seda tatilde memleketinde iki hafta üç gün tatil yaptı. Şimdi iki hafta kaç gün ediyor çocuklar? Bir hafta yedi gün. iki hafta yedi kere ikiden toplamda on dört gün yapar. Bir de ona üç eklersek ne olur? on yedi gün yapar. Kaç gün toplamda tatil yapmıştır? Gördüğünüz gibi on yedi gün yapmıştır. Biz de zaten bunu bulmuş olduk. Yedinci sorumuza bakalım. dört odalı bir evin pencereleri. O zaman şöyle yapalım mı? Bir evimiz var. dört tane odası var bu evin. Pencereleri değişecektir. Her odada diyor üç pencere olduğuna göre, yani burada da üç, burada da üç pencere, burada da üç pencere, burada da üç pencere var. Toplamda diyor kaç pencere değişecektir? E burada dört tane üç olduğuna göre dört çarpı üçten on iki pencere yapar. Demek ki on iki pencere değişecektir diyeceğiz. Ve son sorumuz buradaki. Bir bilgi yarışmasına üçer kişilik yedi grup katılmıştır. Bakın üçer kişilik yedi grup şu demektir. yedi tane grup var, tamam mı? Hani böyle gruplandırıyoruz ya biz. Yuvarlak da yapabilirsiniz bunu. Şöyle yuvarlak yapalım. dört, beş, altı, yedi grup var. Üçer kişilik dediğine göre bu grubun içinde üç, üç, üç kişiler. Yani burada da üç kişi var. Burada da, burada da, burada da. Her birinde üç kişi var. Bunu anladık. Şu an bu, bunu boşuna yazmadık. Hemen burayı ne yapıyorum? Hesaplıyorum. Buradaki üç, üç, üç boşuna durmayacak. Hesapladıktan sonra devam etmeye çalışın. Burada toplamda yedi tane üç olduğuna göre yedi çarpı üç yapar. Yani şu an yirmi bir kişi var bilgi yarışmasında. Diyor ki iki grup elendiğine göre yarışmaya devam eden öğrenci sayısı kaçtır? İki grup neresi arkadaşlar? Bakın şurası. İki tane grupta bakın üç, üç yani üç çarpı ikiden altı kişi var. Devam eden öğrenci sayısını bulacağız. altı kişi elenmiş. yirmi bir kişinin içinden altı kişiyi çıkaracağım çünkü onlar elenmiş. birden altı çıkmaz. on birden altı çıktı. beş kaldı. Burada kalmıştı bir. Geriye yarışmacı olarak on beş kişi kalmıştır diyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Varsa yanlışlarımız hemencik düzeltelim. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.